Kronik hastalığı olup hayati tehlike arz eden durumu olan hastaların oruç tutmamaları gerekiyor. Bunlardan bir iki tane örnek vermek gerekiyorsa kronik böbrek hastalığı olup diyalize yakın olan hastalar veya diyalize giren hastalar veya tip bir diyabet olup e, günde en az dört defa insülin kullanan hastalar gibi kronik hastalığı olup e, hayatı hayatın idamesi için kullanması gereken ilaçlar olan hastalar oruç tutmamaları gerekir. Bunun dışında ılıman bir kronik hastalığı olan, ilacını kullanıyor ama kronik hastalığıyla ilgili herhangi bir problemi olmayıp kronik süreci devam eden hastalar. Mesela tip iki diyabet ve sadece hap kullanan hastalar gibi hastalar ise bir doktor kontrolünden geçtikten sonra oruçlarını tutabilirler. Peki bu hastalarımız sahurda ve iftarda ne yapmaları gerekiyor? İlaçlarını nasıl kullanmaları gerekiyor? Bu soruların cevabına gelince sahur ve iftarda hastalıklarına göre beslenmelerini idame ettirmeleri lazım. Mesela bir şeker hastası hem sahurda hem iftarda da tatlı şeylerden uzak durması lazım. Bir böbrek hastası hem sahurda hem iftarda yeteri kadar sıvı alması gerekiyor. Bir kalp hastası hem sahurda da hem iftarda da mümkün mertebe tuzdan uzak durması lazım. Bu beslenmeyi hastalığına göre dizayn etmesi lazım. Yani sahur da düzenli bir şekilde olacak, iftar da düzenli bir şekilde olacak. İlaçlara gelince bizim bazı aç karnına kullandığımız ilaçlar var veya devam ettiğimiz ilaçlar var. Bunları sahur vaktine ve iftar vaktine kaydırabiliyoruz. Bu seneki Ramazan ayında sahurla iftar arasında yaklaşık bir on iki saatlik bir zaman dilimi var. Sabah ve akşam kullanmamız gereken ilaçları bir sahura bir iftara kaydırabiliyoruz. Mesela bir hastamız şeker hastası ve günde iki defa hap kullanan bir hastamız olsun. Sahurunu yaptı, tok karnına ilacını alacak. Sonra iftarını yaptı, tok karnına yine ilacını alacak. Bu şekilde günde iki defa ilacını almış olacak. Mide rahatsızlığı olan bir hasta, her gün mide aç karnına hapı kullanan bir hasta veya tiroid hastasıdır, her gün aç karnına tiroid ilacını almak e, zorunda olan hastalarımız. Bunlar da sahura uyandıkları zaman aç karnına önce ilaçlarını alacaklar. Sahur hazırlanana kadar belli bir zaman geçecek, on beş yirmi dakika. Sonra beslenmesini normal bir zaman diliminde olduğu gibi devam ettirecekler. Yani ilaçlarımızı sahur vaktine ve iftar vaktine konuşlandırabiliyoruz. Burada en önemli problem şu: on iki saatlik açlık döneminden sonra gelen iftarda çok ciddi bir şekilde beslenmeye hemen yüklenmememiz lazım. Özellikle şeker hastaları, kolesterol hastaları, tansiyon hastaları, kalp hastalığı gibi hastalıklar az az düzenli bir şekilde yemeleri lazım. Ve normal on bir aydan nasıl ki diyetlerine uyuyorlarsa, şeker hastası gibi yiyorlar, tansiyon hastası gibi yiyorlarsa Ramazan ayında yine aynı şekilde olacaklar. Onlara özel yemekler pişirilecek. Tuzsuz tansiyon hastaları ve kalp hastaları için, şeker hastaları için tatlıdan, şekerli şeylerden uzak beslenmeleri e, gerekiyor ve ilaçlarını düzenli bir şekilde kullanmaları gerekiyor. İlaçlarını aksatmamaları gerekiyor, ilaçsız kalmamaları gerekiyor ve oruçlarını tutabilirler. Oruçlarını tutup Birinci gün, ikinci, üçüncü günde ciddi bir şekilde zorluk yaşayan hastalarımız oruçlarını yiyebilirler veya aralıklı bir şekilde oruçlarını tutabilirler. Ama e, herhangi bir ne tahlillerinde, ne tedavilerinde, ne diyetinde herhangi bir problem olmayan kronik hastalarımız biraz önce bahsettiğim e, sahur ve iftarı, ilaçları düzenli bir şekilde kullanmaları e, neticesinde oruçlarını tutabilirler.